Herkese selamlar arkadaşlar. Coğrafya dersi videoyla karşınızdayız. Bu bölümümüzde soru çözümü olacak. Soruları çözeceğiz. Amacımız akarsu aşındırma, biriktirme, diğer aşındırma, biriktirme şekilleri, kıyı tiplerinden bahsetmiştik. Amacımız kısa bölümdü. Bir slaytta, bir derste işlemiştik. Buradan bir soru çıkıyor. Amacımız soruyu kaçırmamak arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen geçelim. Delta ovası bulunmayıp kıta sahanlığı dar olan, bu durumda gözüken yer şeklimiz hangisi diye sormuşuz. Falez, rüzgar, obruk, kalanklı kıyı tipi, tombolo diye sorduk arkadaşlar. Şimdi siz düşünürken ben soruyu biraz açalım. Delta ovası bulunmayacak. Yani delta ovası olmayan yerlere gideceğiz. Kıta sahanlığı dar olacak. Mesela Ege bölgesinde kıta sahanlığı genişti. Delta ovası olanlarda kıta sahanlığı genişti. Yüzebiliyorduk. Bu duruma hangisi uyar diye sormuşuz. Arkadaşlar cevabımız falez. Delta ovası falezle uyuşmaz. Delta ovası varsa falez yoktur. Falez varsa delta ovası yoktur diye daha önceden bahsetmiştik. Çünkü falez dalga aşındırma şeklidir. Yalyar gibi düşünüyorduk. Hani uçurumlar vardı filmlerde çok görmüştük. O şekilde. Diğerlerine bakalım biraz sonra. Cevabımız A şıkkı falez. İkinci sorumuz der ki dalga biriktirme şekillerinden biri olmayan hangisidir? Demek ki 4 tanesi dalga biriktirme şekli, bir tanesi farklı bir biriktirme şekli veya aşındırma şekli. Bakalım lagün, kumsal, kıyı oku, tombolo, tafoni. Kumsaldan, kıyı okundan, lagünden, tafoni'den bahsetmedim. Tombolo'dan bahsettim. Detay bir soru ama AYT ve TYT'ci arkadaşlar için önemli bir soru tipi olabilir veya sınıflarında soru olarak karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar lagün, kumsal, kıyı oku ve tombolo dalga biriktirmeleri şekilken tafoni rüzgar biriktirme, rüzgardan dolayı olan biriktirme şeklidir. Dalgada nasıl oluyor? Lagün, kumsal, kıyı oku, tombolo. Dalga denizle geliyor. Birikim yapıyor o şekilde. Bu biriktirme şekli diyoruz. Tafon ise rüzgarın getirdikleriyle olan biriktirme şekli. Yani biriktirme varsa demek ki bir yerlerden gelecek, dalgadan gelecek, denizden gelecek, rüzgar getirecek. Biriktirmenin mantığı bu. Devam edelim üçüncü soruya. Yani çok takılmayın kelime anlamına. Koy, körfez fazla olacak, kıta sahanlığı geniş olacakmış. Delta ovaları geniş yer kaplayacak. Birinci sorunun tam tersi. Bu hangi kıyı tipidir? Demiştim ki şurada daha çok demiştik. Ria, enine, boyuna, skayer ve kalanklı kıyı tipi. 5 tane. Zaten bunları haritadan işlemiştik. Haritada, görselde bunlar aklıma geldiyse soru benim için 2 saniyemi, 3 saniyemi almaz. Tabii ki arkadaşlar cevabımız eninedir. Demiştim ki birinci soruda. Kıta sahanlığı geniş, delta ovaları fazlaydı. En çok neredeydi? Ege bölgesindeydi. Boyuna Karadeniz bölgesinde, Akdeniz'de, diğerlerini söylemeyin. Belki diğer sorularda karşımıza çıkar. Orada tekrar edeceğiz. Çentik vadiler ülkemizde en çok nerede gözükür? Görülür aynısı. Antep, Artvin, Tekirdağ, İzmir ve Adana arkadaşlar. Düşünelim. Şimdi çentik vadilerde bilmem gereken şuydu. Eğim çok olacak. Akarsu aşındırma, akışı hızlı olacak, akış hızı. Şimdi daha çok eğim olan yer nereye çarptı gözüme? Artvin. Cevap Artvin. Çünkü Doğu Karadeniz'de çentik vadi çok. Ve eğim de çok olduğu için orada daha fazla. Başka yerlerde yok mu? Var. Akarsuların aktığı her yerde vadiler oluşur ama en çok orada. Veya çentik yapar mı yapmaz mı buna bakacağız. Beşinci soru der ki akarsu hem aşındırma hem biriktirme şekline sahiptir veya hangisidir? Peri bacaları, Lapya, Sarkıt, Menderes ve Buzul. Lapya ve Sarkıt'ı işlemedik. Onlara da dikkat edin. Karşımıza çıkmışlar. Dediğim gibi bazılarını sorulara bilerek yansıtıyorum. Bazılarını derste konu uzamasın diye koymuyorum. Soruda daha iyi anlaşılıyor çünkü. Arkadaşlar burada akarsu hem aşındıracak. Ya nasıl aşındıracak? Yani aşındırarak bir de biriktirecek, yani topladığını getirecek. Hem aşındıracak. Bu hangisine aittir? Akarsu. Aşındırması ne demek? Yani aşındıracak, kazmak gibi düşün. Aşındırması, mesela ayakkabım aşındı, dolabım aşındı. Biriktirme nasıl? Toplama, getirme gibi düşününüz. Bu hangisinde var? Menderes'te var. Menderesler nasıl olacak? Eğim az olduğu için biriktirecek, aşındıracak bu şekilde. Diğerlerinde bunu bahsedemeyiz. Sadece Menderes'e özel bir şeydir. Daha çok Menderesler neredeydi? Ege bölgesinde, Marmara bölgesindeydi. Eğim az olduğu için sel ve taşkınlar fazla oluyordu. Aşına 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 Menderes gibi çiziyordu. Aklımızda bu kalacaktı. Biriktiriyordu. Eğim az olduğu için getiriyordu. Orada Menderesler yapıyordu. Hem aşındırma hem biriktirme şeklidir Menderes. Bu soruya dikkat arkadaşlar. Bu soru en önemli soru bence burada bu soru. Karstik mağaralar en fazla hangi bölgede yer alır? Akdeniz, Ege, Aras, Karadeniz, Marmara, Aras yanlış olmuş. Orada herhalde başka bir bölge yazacakken Aras yanlışlık olmuş. İç Anadolu olabilir, Güneydoğu, başka bölgede olabilir. Zaten bunun mantık sorusu kolay bir soru. Yani amacım karstik eşittir Akdeniz yapmak. Amacım karstik görünce Akdeniz'e gideceğiz. Bu mantıkla sordum arkadaşlar. Karstik eşittir Akdeniz. Yani karstik görürsen diğer şıkları bile okuma, zamandan tasarruf et. Bir de şurada bir atlama yapmışım, onu söyleyeyim. Lapya eşittir karstik. Polye eşittir karstik. Bunlar aşındırıyor. Nasıl aşındırıyor? Mağaradaki aşındırarak labya, polye gibi oluyor. Sarkıtlar ve travertenler aynı grupta biriktiriyor. Yani travertenler biriktirmiş, sarkıtlar biriktirme şeklini oluşturmuş. Bunlar da yine karstiktir arkadaşlar. Bir de şurada peri bacalarını atlamayın. Hani peri bacaları cevap olabilirdi. Çoğu kişi peri bacaları işaretlemiş de olabilir. Ona dikkat edelim çünkü karışıyor. Peri bacaların başka bir durum var. Burada ben aşındırma ve biriktirmeyi aynı anda sormuşum. Peri bacaların ve farklı durum var. O soruya da biraz sonra bakacağız. Karşıda söyledim, Akdeniz dedim. Eşittir Akdeniz. Ülkemizde matematik konumundan dolayı görülmeyen kıyı tipi hangisidir? Dalmaçya, enine, boyuna, fiyort ve kalanklı. Arkadaşlar matematik konumdan dolayı gözükmeyen, görülmeyen kıyı tipi hangisidir? Düşünelim. Buraya Skayer de diyebilirdik. Matematik konumundan görülmeyen Skayer. Haliç gözükmez. Matematik konumundan değil, okyanusa olmadığı için. Watt aynı şekilde. Yani matematik konumundan görülen bir tanesi şıkların içinde. Bir de Skayer vardı. Ondan da bahsetmiştik. Yine Haliç ve Watt'tan da bahsetmiştik. Bunlar yerine o da gelebilir. Farklı bir soru da olabilir. Ya da der ki hangisi görülmeyen kıyı tiplerinden bir tanesi, öncülü soru yaparız. Skayer'i koyarız. Haliç, Watt. Bir de cevabımız olan Fjord. Demek ki Fjord ve Skayer matematik konumdan, Haliç ve Watt da okyanus olmadığından dolayı 4 tane görülmeyen kıyı tipi vardır. Buna dikkat edelim. Hangisi ülkemizde görülen kıyı tipidir deyip Fjord, Skayer, Haliç, Watt'ı koyup bir de enliğe koyup cevap enli olur. Bu da bir farklı sorudur. Yani bir soru içinde 4 tane, 3 tane soru çözmüş olduk. Amacım bu şekilde, yani çok soru değil, sorunun çıkabileceği yerleri anlatmak.
Ülkemizin en büyük kanyon vadisi hangisidir ve nerededir gibi bir soru. Ulubey, Nevşehir, Gülek, Kapıdağ ve İnceburun. Arkadaşlar güncel bir sorudur. Hem coğrafya sorusu hem vatandaşlık güncel sorusu. Cevabımız Ulubey, Uşak'tadır. Gitmedim. Uşak'a gittim ama Ulubey'e gitmedim. Bakarsınız bir gün gideriz. Çünkü görmek isterim. En büyük kanyonmuş. Bir de burada ve Kapıdağ İnceburun'da Tombolo'dur. Devamlı şıklarda çıkıyor. Tombolo'ya dikkat. Dokuzuncu soru der ki hem iç hem dış kuvvet etkili olan aşındırma şekli hangisidir? Boğaz Vadi, Peri Bacaları, Kanyon Vadisi, Menderes ve Falez. İç kuvvet arkadaşlar nedir? Volkanizmadan dolayı. Volkanizma nasıl oluyordu? Dağlardaki volkanlar patlayıp magmanın dışarı çıkmasıydı iç kuvvet. Dış kuvvette akarsuların dış kuvveti yaparak oluşturduğu aşındırma şekli. Tabii ki cevabımız peri bacaları bu şekilde oluşmuş. Volkanizmadan çıkan lavlar, akarsuların getirdikleri, aşındırdıkları oluşum şekliyle peri bacaları bugünkü halini almış. İşte diğer dediğim gibi Menderes sorusu hem aşınım hem biriktirme, bu hem iç hem dış kuvvet. O yüzden burada da Menderes'i işaretlemeyin. Aradaki fark bu. Diğerinde Menderes, burada ise peri bacaları arkadaşlar. Ayrımı yaparsanız bu üniteyi kavramış olursunuz. İkisi soru olarak daha çok karşımıza gelebilir. Son sorumuz. Dalmaçya kıyı tipi ülkemizde nerede görülür? Sinop, Silifke, Kaş, Trabzon, Adana. Arkadaşlar cevabımız tabii ki Kaş. Kaş olmazsa Finike olur. Finike olmazsa Antalya olur. Bir de Silifke Mersin devamlı çıkıyor. Kalanklı Silifke Mersin'e ait. Umarım anlaşılmıştır. Sorularımız bitti. Diğer 6. bölümde görüşmek üzere. Kendinize